İstanbul'un çok beğendiği nostaljik bir ortam.
Eskiden burada işte Rumlar, Ermeniler, Türkler.
Yani Kuzguncuk böyle peri masalı gibi atmosferiyle mağaranın içine doğru gidiyor. Cennet gibi. Ne güzel. Size dünyanın merkezinden mücadele ediyor. Bir tarafta rezidanslar var. Diğer tarafta geri dönüşüm bal gibi. Acun Ilıcalı'nın Survivor haç kabartmasının altındayız. Ay, lütfen gider misin? Buzluk halısı. Ay, buzluk. Bakın eski evler, cumbalı evler kafelere dönüşmüş. Yine İcadiye Caddesi diyor burası. İcadiye de güzel. Yukarıları zaten çekmiştim. Yok, çok şahane değil mi gerçekten? Bostan zaten buradaymış. Ah. Oo, burası çok şahane. Bakın ondan rağbet var burada. Gerçekten güzel.
Tam bu yansıyamadım ama olsun.
Pardon, ben şöyle geçeyim. Şöyle geçeyim kızlar. Çok güzel burası gerçekten. Aa, bostanı da var bakın.
Herkese anlatacağım. Herkes bilsin.
Televizyona mı çıkacağım?
YouTube kanalıma.
Yok yok, tamam tamam tamam.
Olsun. İsminiz nedir?
Mümtaze.
Pardon?
Mümtaze.
Mümtaze, Mim.
Mümtaze. Ay çok değişik isim, kusura bakmayın.
Evet. Çok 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 az bulunan bizim.
<laughs> Siz alışıksınızdır da ben ilk defa duyuyorum Mümtaze'yi.
20 senedir buralıyım.
Doğru doğru.
Öyle mi?
Ama eskiden daha iyiydi. Şimdi rahatsız oluyoruz.
Ha, 20 senedir.
Çok
Yine buralısınız artık yani. 20 yıl uzun bir süre.
20 senedir buradayız.
Tabii.
Nereden geldiniz?
Biz Bakırköy.
Nereden?
Ha, Bakırköy.
Marmaris, Bakırköy, Bolu, her yerden geliyoruz.
Bakırköy.
Aa. <laughs> Nasıldı 20 senedir?
Evet.
Yani 20 sene içerisinde Kuzguncuk'ta neler değişti?
20 sene önce daha iyiydi ya.
Böyle biraz daha yeni eşiniz de değil mi?
Daha şeydi.
Tabii tabii. Ta tenhaydı. Şimdi görüyorsun kalabalık oldu. Yürüyüş, çarşı zorlaştı şey yapmak.
Her şeyi kafe yaptılar.
Her yer. Evet, eski evler hep kafe olmuş.
Her yeri hep kafe, eczane açık kapanıyor kafe, bakkal kapanıyor kafe.
Evet.
İnsan nüfusu böyle hep sürekli artıyor.
Öyle işte. Artıyor.
Cumartesi pazar inmiyoruz zaten.
Öyle mi? Aşağı.
Aşı cumartesi, evet, yürüyecek yer bulamazsınız.
Yani 20 yılda çok değişti yani.
Çok değişti.
Bir eski Kuzguncuklular herhalde gittiler.
Çok değişti. Ya işte giden var. Eskiden burada işte Rumlar, Ermeniler, Türkler burada karışık otururlarmış gayet insanca, yani çok iyi geçinirlermiş.
Evet.
Rumlar.
Şurada inşaatı görünüyor, bir doktor varmış Ermeni. Her cuma bedava muayene eder, ilacını da verirmiş mesela.
Evet.
Öyle şeylermiş yani arada.
Nerede? Niye çekiyorsun sen bunu?
İşte YouTube'a söylemiştim ya.
YouTube. <laughs> Evet.
Ne?
YouTube demiştim ya.
YouTube ne demek?
<laughs> İnternet
İnternete.
Ha, internete.
Peki şimdi burada bostan da var yine.
var.
Böyle siz oturduğunuz ev ahşap ev mi?
O yok, yok.
Değil, değil. Beton.
Rize apartmanı.
Beton.
Ha, siz normal apartman.
Normal
Ahşapmış da.
Ha.
apartmanda ahşap.
Evet.
Burası eskiden şeydi. Geldiğimizde çiçekçiydi.
Ha.
Buraya çiçekçi çıkınca şey yapacaklardı. Bina, sağlık ocağı bir şey. Biz hep imza verdik, yaptırmadık.
Evet.
Bu sene bilmiyorum, bize hep şunları verip ektiriyorlardı her sene. Burayı
Bak böyle ha.
Bostan güzel bir şey aslında, değil mi? Bostan güzel.
Güzel tabii.
kendileri ekiyorlar.
Daha da güzel olabilir ya. Daha da güzel olur.
Bilmiyorum, bu sene ektirmeyeceğiz diyorlar, vermeyeceğiz diyorlar.
Yani daha bakımlı, daha güzel olabilir.
Yazın durmuyoruz biz burada.
Ha, nereye gidiyorsunuz?
Bolu'ya.
Bolu'ya.
Arkadaşlar burası o kadar kalabalık ki. Bakın hep restorasyonlar var. Çok güzel bir sokak daha burada. Kuzguncuk'tayım. Her yer dolu, kalabalık ve yokuş. Bakın restore edilmiş çoğu binaların.
88 yaşında bir amcayla karşılaştım. İstanbul bitti dedi. Konuşmak istemiyorum, asabım bozuluyor dedi, gitti. Her yer araba dolu. Bilmiyorum yani, burayı gezebilirsiniz. Fakat ne kadar memnun kalırsınız. Çünkü aslında tam böyle cumbalı bakın. Eski restore edilmiş. Çok güzel evler var. Aa, Perihan Abla sokağındayım. Burası Perihan Abla dizisinin çekildiği sokak yani. Onu anlıyoruz. Evet. Burası da Üryanizade. Oo, çok hoş. Her ara sokakta. Eskiler burası bitti diye yakınıyorlar, üzülüyorlar, anlıyoruz ama gerçekten yine İstanbul'un içerisinde, göbeğinde böyle eski evleri görmek hoş. Gerçekten. Fotoğraf meraklıları, fotoğraf çektirmeyi seven herkes buralarda. Aa, çok hoş değil mi gerçekten? Yani.
Bu nedir kızlar? Ne yapmışlar? Öyle bir ayna mı koymuşlar sadece?
Evet.
<laughs> Siz de kendinize mi çekiyorsunuz böyle? Ben de burnum kızarmış. Çok soğuk. Üşümediniz mi?
Biraz uçtu.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Evet.
İyi günler. Burada konuşalım ya. Siz Kuzguncuk'a ilk defa mı geldiniz?
Evet,
Evet, ilk defa geldim.
Yani YouTube kanalım için çekim yapıyorum.
ilk defa.
Ben de sizleri görünce of, araba üstümüzden geçecekti. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Evet, sokakları çok estetik, çok güzel.
Aynen.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa.
En çok nereyi beğendiniz?
Daha fazla bir yer gezmedik ya.
Yeni mi geldiniz?
Fethi Evet,
Evet, evet.
Ha.
Korosuna gittik, sahili gezdik, oturduk.
Aynen, güzeldi.
Ya fazla yer.
Öğrenci misiniz?
Evet.
Nerede okuyorsunuz?
Yeni Yüzyıl Üniversitesi.
Aa, Yeni Yüzyıl Üniversitesi. Doğru duydum. Hangi bölüm?
Adalet.
Adalet.
Adalet. O güzel de bir bölüm. <laughs> Çok lazım gerçekten şu an. Peki isimlerinizi de alayım.
Fulya.
Günel. Günel.
Günel.
Evet.
Günel ve Fulya'ya denk geldik. İstanbul'u böyle gezer misiniz fırsat buldukça kızlar?
Evet, yani derslerden.
İşte fırsat buldukça evet.
Dersler yoğun.
Evet, onlardan fırsat buldukça.
Peki burayı bilmeyenlere ne demek istersiniz, videoyu izleyenlere?
Bence gayet oldukça şirin ve güzel bir yer yani. Gelsinler.
Gelsinler diyorsunuz.
Evet.
Görülmesi gereken semtlerden biri.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, Kuzguncuk Anadolu yakasında sahil ilçesi, Üsküdar'a bağlı bir semt, samimi bir mahalle kültürünün yaşandığı, renkli cumbalı evlerin, İstanbul Boğazı'na inen merdivenlerin nostaljik ve modern tasarımıyla harmanlanan kafeleriyle tarih boyunca kültürel mozaiğe ev sahipliği yapmış bir semt. Musevilerin yaptığı sinagoglar, Rumlar ve Ermenilerden kalan kiliseler, Müslümanların inşa ettiği camilerle öne çıkmış Kuzguncuk. Çalalım zilini. Evet, kiliseye girdik. Evet, küçük ama güzel bir kilise. Bir Ermeni kilisesi. Daha önce çektiğim Kartal'daki Ermeni kilisesine benziyor. Neredeyse aynı. Dışarıdan, içeriden gördük küçük bir kilise. Hemen yanında da cami var. Şimdi ben camiye de gideceğim. Peki Surp Kirikor Ermeni Kilisesi ile Kuzguncuk 1835 Kuzguncuk Camii yan yanalar. O da 1950-52. Çok da güzel.
Küçük güzel bir cami. Şöyle bir bakalım. Kapalı. Burası şey. Çok güzel, küçük ama güzel bir cami. Evet arkadaşlar, İstanbul'un kendine has nostaljik dokusunu Kuzguncuk'ta yaşamak için, keşfetmek için buralara mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel Kuzguncuk.
Yer, belediyenin açtığı yukarıda gittiğimiz yer neresiydi? Nev mekan.
Ha, ne mekan?
Oraya çıktık, dolaştık, geldik. Hepsi bu.
Kadıköy Moda'dan geldi.
Teşekkür ederim.
Şu yokuşa bakar mısınız? Yani niye mekana falan gidemeyeceğim. O yokuşu çıkamayacağım. Kusura bakmayın.